Bir konuğumuz var aramızda. Bilgiyi topluma sunmaya çalışan bir konuğumuz. Abdullah Bey. Efendim lütfen buyurur musunuz? Hoş geldiniz. Buyurunuz. Efendim Abdullah Bey'le bizi kendisi aradıktan sonra tanıştık. Hakkında küçük bir bilgi edindim. İlgimiz, saygımız arttı.
Antalya.
Antalya'da dağ köylerinde çobanlara kitap dağıttığını, kitap götürdüğünü Abdullah Bey'in duydum. Şimdi onun ağzından duymak istiyorum. Ülkemizde giderek yavaş yavaş küçük adımlar ama güzel gelişen bir tavır var. O da gönüllüler efendim. Özel sektör gönüllüler ya da çalışan gönüllüler. Gönüllüler şu, diyelim ki bir konuda bilginiz var. Basket seviyorsunuz ama artık oynamıyorsunuz. Öğlen yemek saatinde yarım saat yandaki liseye gidiyorsunuz, çocuklara basket çalıştırıyorsunuz. Ya da satranç biliyorsunuz. Efendim cumartesi günleri bir saat işte semtin çocuklarına satranç öğretiyorsunuz. Bilginizi, becerinizi topluma sunuyorsunuz. Sanırım Abdullah Bey bunu yapıyor. Kendi ağzından duyalım. Bence bizim için çok saygıdeğer, çok güzel bir yaşam öyküsü de var. Abdullah Bey, hayata nasıl başladınız? Bir izleyicilerimize kısaca paylaşır mısınız? Nerede büyüdünüz?
Aslında toplumda şöyle söyleyelim, yetiştirme yurdu kavramı biliyorsunuz ki toplumda çok farklı algılanıyor bu son olaylardan sonra da. İşte Üstün Hocam'ı 3 yıl önce izlediğimde şöyle bir cümle kullanmıştı. Her insan mutlaka bu dünyada yapabileceği bir şey vardır. Önemli olan aynada kendinize bakmanız. Ben de bu ara Alanya'da radyo programı yapıyorum hala. Program amacım normalde istekti. Üstün Hocam'ı izledikten sonra dedim ki ben ne yapabilirim? Ulaşamayan ulaşmak. Görev yaptığım okulda ise köylerden öğrenci olduğu için bunları da köylerini çok iyi biliyorum. Üstün Hocam'dan ilham alarak dedim ki ben bu dağlardaki insanlara biraz zor da olsa acaba nasıl kitap okutabilirim? Önce köyleri dolaştım. Baktım ki ilgi az. Dedim ki bunu nasıl yapabilirim? Dünyadan da haber olsun. Radyo, Çoban Radyosu bilirsiniz genelde küçük bir şey olur. O şekilde dağıttım. 3 yıl boyunca bunları 3 ay boyunca çobanlara tekrar tekrar kitap gönderdim. Baktım ki bu insanlar bir şeyleri keşfettiğini fark ettiler. Onlar da kendilerinde bir şey olduğunu anladılar. En son daha dün tekrar köylerden yeni geldim. Hiç uyumadan tekrar hocam yanına geldim. Haftaya tekrar gideceğim. Kısacası şu, hocam vermiş olduğu mesajı ben çok iyi aldım. Kim nereden gelirse gelsin, hangi kültürü taşırsa taşısın, ülkesini severken sadece bayrağı sallamak değil. Herkes kendince mutlaka bir şey yapabilir. Yurttan çıkmak bir utanç değildir. Toplumda herkesin bir görevi vardır. Ben de buna inandım, bunu yaptım.
Siz yurtta yetiştiniz değil mi Abdullah Bey?
Evet hocam.
Kaç yaşından kaç yaşına kadar efendim?
1,5 yaşında girdim.
Evet. Yetiştirme yurduna.
18 yaşında yetiştim. Ankara Keçiören Çocuk Yuvası'nda başladım.
18 yıl. Evet. Evet.
Ayrıldım.
Evet.
Şu an hala devam ediyorum görevime.
Hı hı. Çok güzel. Radyo
Radyo programı sizi takip ettikten sonra 3 yıldır özellikle köylere özel bir program.
Radyo programı yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz.
Pazar günleri yapıyorum.
Evet efendim. Evet.
Amaç insanlara kitabı, özellikle kırsal bölge insanların kitabı okuma alışkanlığı kazandırmak için kişisel sizin de özellikle kitabınızı, çünkü basitleştirerek anlatmanız Küçük Şeyler isimli kitabı çok ilgi çekti.
Evet. Evet efendim.
Önce kendim okudum çünkü kendim okumasam anlatamam.
Evet. Evet.
İnsanlar da bunu sevdi. Öncelikle ben Türk halkı adına size çok, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sizi kutluyoruz. Sizi örnek almak istiyoruz. Ben de bakacağım, düşüneceğim ne yapabilirim. Belki gider dağda ben de kitap okurum. Oradaki çoban kardeşlerimize. Yani düşüneceğiz. Sizi kutluyorum efendim. Ve sizin bizlere örnek olmanızı, daha yeni güzel fikirlerle ülkeye, dünyaya hizmet etmenizi diliyoruz.
Ben kutluyorum. En büyük hayalim şu an açık öğretimden, ilkokulu dışarıdan, ortaokulu dışarıdan, liseyi dışarıdan, şu an üniversite okumaya Ankara'ya tayin istedim.
Nedir?
Sizin alanınızı okumak için şu an Ankara'ya geldim. Daha yeni tayinim çıktı. Bu sene de üniversite sınavlarına hazırlanıyorum dershanede.
Dilerim efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.